Memur emeklisi biriken sorunlarına çözüm istiyor. 1. Memurlara verilen seyyanen ek ödeme, memur emeklisinin de ana sütü gibi hakkıdır. Memur emeklisi seyyanen ek ödeme ve çalışırken maaşa eklenen diğer unsurların emekli maaşlarına da yansıtılmasını önemli istiyor. 2. 2023 yılında Cumhurbaşkanı birinci dereceye gelen tüm memurların ek göstergeleri 3600'e çıkarılacak diye söz verdi. Dönemin Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de kanun teklifi hazır dedi. Seçim afişlerine bile yazdılar. Ancak hazır dedikleri ve yasa teklifinin ellerinde olduğunu söylediklerinden beri 2 yıl geçti. Seçim bitti, sözlerini unuttular. Birinci derecedeki memurlar ve bu dereceden emekli olan memurlar 3600 ek gösterge haklarını istiyorlar. 3. Hizmet süresi, derece ve kademesi aynı olan memur emeklisinin aylığında 2008 yılı öncesi ve sonrası işe girdin diye farklar yaratıldı. Memur emeklisi bu ucube durumun emekli lehine düzeltilmesini istiyor. 4. Memur emeklisi ve tüm emekliler 1980, 1999 ve 2008 yıllarında kanun çıkarılarak gasp edilen %35'lere kadar düşürülen emekli aylık bağlama oranlarının yeniden %70'e çıkarılmasını istiyor. 5. 2004 yılında anayasayı değiştirdiler. 90. maddesine şunu eklediler. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir. Güzel. Bunlar hakkında anayasaya aykırılık iddiası ile Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamaz dediler. Bu durumda Türkiye'nin imzaladığı uluslararası sözleşmeler emekliye de sendika kurabilme ve çalışırken üyesi olduğu sendikaya üyeliği devam ettirebilme, çalışanın sahip olduğu olanaklardan yararlanmaya devam edebilme hakkı vermektedir. O halde emekliler değiştirdiğiniz anayasanın gereğini yapın ve yasal düzenlemeleri yerine getirin diyorlar. Memurlarımızı ve memur emeklilerimizi selamlıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayalım değerli dostlar.